Merhaba. Bu videomuzda dünyanın en gizemli yerlerinden biri olan Kuzey Sentinel Adası'nın hikayesini ele aldık. Umarım hoşunuza gider ve beğenerek izlersiniz. Sık ormanlarla kaplı küçük bir ada. bin dokuz yüz doksan altı yılından beri ne giden var ne gelen. En son iki bin altı yılında adaya yaklaşmaya kalkan iki balıkçı öldü. İşte Bengal Körfezi'nde Andaman Adaları çevresinde bulunan Kuzey Sentinel Adası'nın hikayesi. bin dokuz yüz doksan altı yılına kadar ziyarete açık olan ada, National Geographic yönetmenlerinin de kameralarına aldığı eşsiz güzelliklere sahip. Ancak hükümet dış dünya ile olan iletişimin yerlilerin kültürüne zarar vereceğini düşündüğü için adaya ziyaretleri yasaklıyor. Sentinel Adası teknik olarak Hindistan sayılsa da ülke anlaşmaları ve sınırları burada son buluyor. Sentinel Adası'nda yaşayan Sentinelese kabilesi dünya üzerinde yaşayan en izole topluluk. elli ila üç yüz kişilik nüfusa sahip kabile dış dünyadan kaçabilmek için bazen şiddete bile başvurmuş. iki bin dörtte tsunami felaketinden sonra Hindistan'ın bölgeye inceleme için gönderdiği bir helikopteri ateşli oklarla vurdu. iki bin altıda kıyıya çok yaklaşan iki balıkçıyı öldürdükleri biliniyor. Hiçbir iletişim kurulmamış olan Sentineller hakkında bir öngörüye sahip olmak oldukça zor. Görünüşe göre yaklaşık üç yüz kişilik bir nüfusa sahip olan Sentineller yaklaşık altmış bin sene önce Afrika'yı ilk terk eden insanların torunları olabilir. Sahip oldukları dil, Sentinellerin dışarıdan bir toplulukla binlerce sene hiçbir iletişimde bulunmadığını göstermekte. Hindistan devleti de yakın bir geçmişte iletişim kurma çabalarına son vermiş. Sentineller tüm bu sebeplerden dolayı dünyadaki en izole toplum olarak kabul edilmekte. Vakit ayırıp bizimle olduğunuz için teşekkürler. Sizler için yeni içerikler hazırlamaya devam ediyoruz. Güncel içeriklerin takibi için kanalımıza abone olmanızı öneriyoruz.